Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Amerikan Başkanı Joe Biden önce boşlukla konuştu, sonra yönünü şaşırdı. Pensilvanya'da bir köprü açılışına katılan A B D Başkanı Joe Biden, konuşması bittikten sonra arkasını dönerek boşlukla sohbet etti. Biden daha sonra ise yönünü şaşırdı. Yaptığı anlam verilemeyen hareketlerle sıkça eleştirilen A B D Başkanı Joe Biden bir kez daha gündeme geldi. Daha önce boşlukla tokalaştığı anlar yankı uyandıran Biden yine tuhaf hareketler sergiledi. Pensilvanya'da köprü açılışında konuşan Biden, konuşması bittikten sonra arkasını dönerek boşlukla sohbet etti. Kürsüde yönünü şaşıran Amerikan Başkanı kendi etrafında bir tur döndükten sonra görevlilerin yönlendirmesiyle koşarak sahneden indi. Öte yandan Biden daha önce de bisikletten düşmesi, boşlukla tokalaşması, sahnede yönünü kaybetmesi, uçağa binerken merdivenlere sendelemesi ve bir konuşmayı dinlerken uyuyakalmasıyla sosyal medyada gündem olmuştu. A B D Başkanı'nın niçin böyle davrandığı ise merak edilen konular arasında. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.